Davranışsal psikolojide karşımıza çıkan bir diğer zihinsel yanılgı aşırı güven hatası. Bu yanılgının yatırımcıya yansıması şöyle: daha az analizle, hatta hiç araştırmadan ben bilirim diyerek hızlı karar verme ve sonuç olarak ölçüsüz risk alma olarak açıklayabiliriz. Sizde netleşmesi için gelin psikolojide Pepsi paradoksu olarak bilinen çalışmayı anlatayım. Pepsi ve Coca-Cola kutuları ve logoları görülmeyecek şekilde dünyanın çeşitli yerlerinde farklı kişilere tattırılarak birini tercih etmeleri isteniyor. Bilin bakalım ne oluyor? Tattıkları kola markasını bilmeyen katılımcıların %70'i Pepsi'yi seçiyor. Aynı deney markalar açılarak yapıldığında ise katılımcıların %70'i bu defa Coca-Cola'yı seçiyor. Neden? Çünkü logo anıların, inançların ve duyguların ortaya çıkmasını sağlıyor. Bunu bilinçli yapmasak da kesin olarak emin olduğumuz bazı inançlar ve o inançların birleştiği duygularla veriyoruz kararlarımızı. Eğer içtiğimiz içeceğin Coca-Cola olduğunu biliyorsak zaten zihnimizde o marka ile ilgili net bir karar var. Tadı kesinlikle daha iyidir diye düşünüyoruz. Öyleyse bilinçaltımızdan gelen bir güvenle hareket ediyoruz. Şimdi size bir soru sorayım. 10 dolarlık ve 90 dolarlık şarap şişelerinin fiyat etiketleri birbirleriyle değiştirildiklerinde tadanların hangisini beğendiklerini tahmin edebilir misiniz? Hemen hemen hepsi fiyat etiketine göre karar veriyor. Etiketler tekrar değiştirildiğinde yine fiyat etiketi yüksek olanı seçiyorlar. Deneye katılanların beyinleri seçim sırasında MRI cihazı ile taranıyor ve inanılmaz olan şu: her iki tercihte de beyinlerinin tat ile ilgili aynı bölümleri hareketleniyor. Yani o pahalı şarabın daha iyi olduğunu söyleyenler aslında doğru söylüyor. Çünkü beyin tadı fiyata göre algılıyor. Bir fiyat etiketiyle alacağımız tat bile etkileniyor kısacası. Aşırı güven hatası cinsiyetler arasında da yaşanıyor. Kadın olmak ve erkek olmak, yetiştiriliş tarzımız, hayatın içindeki farklı rollerimiz kararlarımızı etkiliyor. Mesela bizim ülkemizde erkek ve kadın olarak farklı yetiştiriliyoruz. Erkekler çoğunlukla cesaret gösterecekleri şekilde desteklenerek, riskli şeyleri yapmaları, örneğin motosiklete binmek gibi bir şeyleri yapması için daha fazla onaylanarak veya riskli meslek seçmeleri, örneğin polislik gibi, bunlar doğal bulunarak yetiştiriliyor. Kadınlarsa daha prenses gibi evcilik oynayarak, tehlikelerden uzak tutulmaya çalışılarak ve kadına uygun olduğu düşünülen öğretmenlik, eczacılık gibi mesleklere yönlendirilerek yetiştiriliyor.
Bu yetiştirilişin doğal sonucu olarak erkekler riskli kararları daha az düşünerek, hatta bazen hiç düşünmeden kolayca alırken kadınlar atacağı her adımı etraflıca düşünerek, gerekmedikçe de risk almayarak hareket etmeyi tercih ediyorlar. Bu da kanıtlanmış bir gerçek. Örneği bizden verdik ama sadece bizim ülkemizde değil, hemen hemen dünyanın her yerinde bu böyle. Bu da erkeklerin tercihlerinde kadınlara göre daha fazla aşırı güven hatasına düşmelerini kolaylaştırıyor. Amerika'da yapılan bir araştırma diğer tüm faktörler sabitken kadın yatırımcıların erkek yatırımcılardan daha yüksek getiri elde ettiğini gösteriyor. Yine bir diğer çalışma yüksek işlem hacmi yapanların, yani ellerindeki hisse senetlerini daha hızlı alıp satanların daha düşük getiri elde ettiğini gösteriyor. Ve bilin bakalım kim daha az al-sat yapıyor? <laughs> Elbette kadınlar. Bu sonuçla doğal olarak büyük resim tamamlanıyor. Kadın yatırımcılar erkeklere göre daha sakin, düşünerek, tartarak bir hedef doğrultusunda yatırım yapıyor ve bu yüzden daha yüksek getiri elde ediyor. Peki ama neden? En başta söylediğimiz sebepten. Aşırı güven hatası. Aşırı güven hatası erkeklerde daha çok görülüyor ya, böyle olunca da erkekler hisse senedi alımı gibi hızlı ve riskli piyasalarda kendilerine daha fazla güveniyorlar ve yüksek işlem hacmi yapıyorlar. Elbette bu da zarar etme ihtimallerini istatistiksel olarak arttırıyor. Kadınların riskten kaçınmaları da ayrı bir risk olabilir elbette. İhtiyatlı davranarak fırsatları kaçırmak anlamında. İnsanın en büyük hazinesi bilgidir. Kendini bilmekse hazinedeki belki en değerli cevher. Öyleyse ne yapalım? Öncelikli olarak kendimizi bilelim. Bilelim ki aşırı güven hatasına kapılmayalım.